Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. on üç Haziran Perşembe günü Antalya e, akşam yarış bülteni için sizlere düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda Ankara tahminlerini paylaşmıştık. Sıra geldi Antalya'ya. Tahminlere geçmeden önce hemen bir beğeni ve yorumlara katkılarınızı bekleriz. Ciddi emek vererek bu sıcaklarda sizler için video çekiyoruz. Ee, o yüzden bir beğeni bir yorumu sizlerden rica ediyoruz. Abone değilsek de abone olarak katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim Antalya'da on koşuya. Birinci koşuyla başlayalım. Yarış meydan bir koşu. Ee, baktığımızda bin üç yüz kumda üç yaşlı Arapların mücadelesi. Favorimiz burada bir numara baş muhafız Muhammed Mir Bilgin idaresinde bu safkanı tutuyoruz. Ee, rakip olarak kolay bir yarış değil bu arada. üç numaralı Rüzgarlı Tay olabilir. Burada ilk iki yarış fena değil. Sonuçta aya bakan yavrusu Müslüm Baydan'la start alıyor. Yine iki numara Kavasan ilk start ama bölgenin başarılı jokeylerinden Görkem Özçelik binmiş. İyi de bir ekürüde Kavasan'a da bir şans vermek lazım. İlk start olsa da. Ve son olarak da elli iki kilonun hafifliğiyle Apranti Sadık Altay'la dokuz numaralı Yürek Sultan. Sıralamamız bir üç iki dokuz. bir üç iki dokuz. İkinci koşuya geçiyoruz. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum şart beş bir yarış. Burada bir numaralı Boarding Pass'la başlıyoruz. Yine Görkem Özçelik binmiş. E, rakip olarak kendisine burada birin arkasından evet üç numara Somebody Stop Me Mehmet Kaya diyoruz ve dört numara Kral Döker Muhammed Mirbilgin. bir üç dört bizim için yeterli ikinci koşuda. Üçüncü koşu üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum meydanda. Burada iki ekürü grubu arasında bir yarış olacağını düşünüyorum. iki numaralı Afşin Tay Mehmet Kaya'yla siyah ekürler ve kırmızı ekürü, e, kırmızı ekürler ve siyah ekürler arasında bir yarış dedik. Diğer ekürü grubu da beş numara Altın Göl Mehmet Salih Çelik. Yani iki beş yazdığımız an iki atı yazıp beş at yazmış gibi olacağız. E, böylece burası için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. iki beş yeterli. Dördüncü koşuya geçtik. dört atlı bir yarış tek atmak için bence çok uygun ama inanın dört ayda birbirlerine böyle her an üstünlük sağlayabilir. Daha önce çok fazla parlak performans verememiş isimler bir araya gelmiş. Ben şahsen Görkem Özçelik'e biraz daha güvendiğimden ve orijinde kum pistte yatkın olmasından dolayı ve yine galoplarını Antalya'da yapan dört numaralı Süsücan'a tek tutuyorum. Açıkçası bu yarışta tekimizdir. Tabi sizin tuttuğunuz bir at varsa burayı daha farklı bir tek değerlendirebilirsiniz. Yedili plase ve birinci altının dördüncü ayağı için Dördüncü koşuda Süslü Can dört numara banko dedik. Beşinci koşuyla ikinci altılıya başlıyoruz. Handikap on beş üç yukarı İngilizler iki bin yüz metrede. Favorimiz burada altı numaralı Yavaş Abdi elli kilonun afiliyle e, birincilik serisini devam ettirmesini beklerim İsmail Dinar'la. Favorimiz altı numara, rakipleri beş numara My Girl Lisa Mehmet Kaya ile sevdiği uzun da yazılır. dört numara Navtex Muhammed Mir Bilgin'le yazılır. Yeri olanlar bir numaralı Ribando Görkem Özçelik düşünebilirler. E, açıkçası benim için bu kadar at yeterli diye düşünüyorum. Sizin eklemek istedikleriniz varsa daha sonra düşünürsünüz. altı beş dört bir diyorum bu yarış için. İkinci altılının başlangıcıydı. Altıncı koşuyla devam edelim. Handikap on beş dişi üç yaşlı İngilizler iki bin kumda sentetikteki bir yarış. bir numaralı Mile, bir numaralı Lowly Lisa ile başlıyoruz Mehmet Kaya ile. Rakip olarak kendisine burada üç numaralı Queen of the Sea'yi görüyorum. Bence bu iki at yeterli. Queen of the Sea'de de Uğur Temur var. bir üç diyorum. altıncı koşuyu geçiyoruz. yedinci koşu kısa vade yedi dört yukarı Araplar bin dört yüz kumda gerçekleşen bir yarış. Burada ise bir numarada Uzun Mehmet Mehmet Kaya ile başlıyoruz. üç numara Çağdaş Alaçat diyorum Mertcan Çelik'le. Daha sonra beş numara Canoğlu Can Muhammed Bilgin ve altı numaralı Hetbe Ferit Yardımcı. bir e, bu yarıştaki sıralamamız bir, üç, beş, altı. sekizinci koşu şart beş üç yukarı İngilizlerin mücadelesinde e, bin iki yüz metre sentetik sürat yarışı. Bir numaralı Bedestan bu tarz kısa mesafelerde etkili Emre Akkılıç aprantisi ile ilk atımız. Rakibi ekürlerden iki numaralı Bright Fire Mertcan Çelik'le ve dört numaralı Tur Demirkır Ferit Yardımcı'yla. bir, iki, dört sıralama bu şekilde. dokuzuncu koşuda bankomuz var. Maiden üç yaşlı Arapları bin üç yüz kumda bir numaralı oğlum Cezmican Alican İnci ile bankomuzdur. beşinci ayak bir tek diyoruz. Son koşuya geliyorum. Handikap on beş, dört yukarı Araplar iki bin yüz kumda gerçekleşen bir yarış. Burada ise iki numarada son emirle başlayacağım. İlerleyen yaşına rağmen seydiği uzun kumda Aprate Çetin Çampolat'la ilk atımızdır. Arkasından beş numara zor bir yarış bu arada Feza Can Uğur Temur'la, altı numara Önder Mehmet Kaya'yla, yedi numara Bertan Mertcan Çelik'le, hatta ve hatta sekiz numaralı Bariton'da buranın sürprizi aprantisi Eren Dursun Ökten ile. Sıralamamız iki, beş, altı, yedi öncelik, sekizde sürpriz. Böylece on koşuyu hızlıca değerlendirmiş olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Ankara mı Antalya mı artık tercihi size bırakıyorum. Ben şu an için karar veremedim. Ee, fakat iki programa da düşüncelerimi paylaşmış olduk. Son karar tabii ki sizlerin, kendi düşüncelerinizle birleştirebilirsiniz. Şimdiden herkese Perşembe günü bol şanslar dilerim.